Bugün Omegle'ye gireceğim. Diyeceğim ki insanlara beni güldür ve beni her güldürene 100 TL vereceğim. İlk de 50 lira düşünüyordum fakat zorlayacağım kendimi gülmemek için 100 lira ödül vereceğim beni her güldürene. Nasıl bu tarzı beğendiniz mi? Arkada niye damacana var abi? İçinde su varmış lan. Allah boxer'ım gözüktü az önce. Heyecanlıyım. Hemen başlayalım. Yakışıklıyım ha kardeşim. Nasıl bir video olacak çok heyecanlıyım arkadaşlar. Merakla bekliyorum. Size direkt Omegle'deki ekranı kaydedeceğim böyle. Başlıyoruz bebeğim. Selam bro, ne yapıyorsun? Niye geçiyorsun ki? İlla kız mı gerekiyor ya? Selam kardeşim.
Ne var?
Ne var ne oğlum?
Ne diyeyim abi?
Kanka şimdi bak, beni güldürürsen sana 100 lira yolluyorum cep bank direkt.
Az önce güldürdüm ama ne var diyerek.
Hayır sayılmaz. Başla. Şu an başladı bak. Bu tip.
Tamam bir saniye. Ne yapmam lazım? Abi böyle bir anda şey yapınca. <laughs> Dur. Sen şey biliyorsun değil mi abi? Müzikten anlarsın biraz. Rap müzik diyeyim sana. Trap. Ama sana soru soracağım. Sen bir tane cevap vereceksin.
Oğlum güldürmen lazım.
Trap yapan Kürt'e ne denir abi?
Skirt.
Gülmedi. Tamam.
Bitti kardeşim, hadi son bir şey daha.
Ya bitti mi? Tamam bir tane daha. <laughs> Abi bulamadım ya. <laughs> Ama gülüyorsun.
Hile yapma lan şerefsiz.
<laughs> Güldün. <laughs> Evet, bir şey bulamadığım için güldün yani.
Bu sayılır mı lan?
Evet, bence sayılır.
Tamam IBAN at. Bu kadar kolay olmamalıydı bu ya.
Harbiden atayım mı? Harbiden atayım mı lan?
At lan.
Tamam, hadi lan telefon.
Çabuk çabuk çabuk. Kayıt işte. Şu parayı göndereyim gideceğim artık.
957 102.
Söyle. Tamam yolladım. Geldi mi?
Geldi abi. Sağ olasın.
Tamam hadi görüşürüz kardeşim.
Haydi bay bay.
Bu kadar kolay olmamalıydı lan bu. Hadi bay bay, kendine iyi bak.
<laughs> Hadi bay bay.
Dur. İlk şeyden 100 lira kaybettim ya.
YouTube çekiyor galiba.
Aynen, konsept bir video çekiyorum şu an. Beni güldürene 100 lira veriyorum.
Şimdi AKP Bitcoin oluşturursa ismi ne olur?
Ne olur?
Harbi ne olur? Coin koyun. Gülmedi. <laughs> Ben senin için güldüm. Selam veren bala ne denir?
Ne denir?
Balta. İsmin ne?
Eren YouTube'a yaz çıkıyor en başta.
YouTube'a yaz kanka. Dur önce YouTube'dan izleyelim seni.
Bu kadar zor olmamalı ya. O nasıl bir espriydi? Selam limon kanks, ne yapıyorsun? Beni güldürürsen sana direkt 100 lira ateşleyeceğim.
Tamam, güldüreceğim. Abi şimdi o gün biz bir yere gittik, tamam mı? Bir baktım arkadaşım aniden bana dedi ki Serdal gel. Ben de dedim ben mi geleyim dedi. Yok köpek arkanda var. Güldün mü? Hadi be abi. Abi ama çok yakışıklısın.
Espri mi yaptın oğlum az önce?
Abi güldün ama. <laughs> Güldün vallahi güldüm böyle.
Hayır.
Hayır. Vallahi böyle yaptın. Abi hangi YouTube kanalı?
Eren. Bir tane daha dene.
Abi ben hamileyim. Vallahi. <laughs> Abi vallahi hamileyim.
Abi vallahi billahi.
<laughs> Ya oğlum sen rahatsız mısın ya? Başlayacağım ha. Oğlum böyle bir güldürme tarzı var lan.
Abi yok güldün ama bana ne abi vallahi güldün. Şu an YouTube'daysan güldün.
İban yolla.
Yollayayım mı İban?
Yolla. Ya bu nasıl bir güldürme tarzı ya?
Nasıl yollayayım ki buradan? Abi güldürdün bana ne?
Tamam söyle bana çabuk seri.
Abi TR 57.
50. <laughs> Hazırdan mı bekletiyordun oğlum?
<laughs> Yo bende var.
01.
Abi çok ihtiyacım vardı yemin ederim var ya Allah seni bana gönderdi. Kur'an kitap ya.
Eyvallah. Hayırlı olsun kardeşim. YouTube'da Eren yaz çıkıyor en başta.
Abi şu an YouTube'una giriyorum ve abone de oluyorum. Tüm arkadaşlarıma da seni öneriyorum.
Sen adamsın, yolluyorum. Eyvallah. Pazartesi geliyor hesabına. Bak onaylandı.
Teşekkür ederim abi.
Eyvallah, kendine bak. Abone olmayı unutma.
Tamam abi teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bu nasıl bir güldürme tarzı diye. <laughs> Hamileyim dedi. Hamile diyen adama 100 lira verdim ya.
Önümden çekil yavrum.
Kardeşim ne haber? Şşt yavrum.
İyi kardeşim, sen ne yaptın?
İyi benden de ne yapıyorsun?
Ana YouTuber mısın sen?
Aynen. Şu an video çekiyorum. Beni güldürürsen 100 lira veririm direkt.
Tamam söylüyorum. Serdar aa, anam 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 anam. Şu an çok güldüm.
Manyak mısın oğlum sen? Başaramadın. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hastane mi ora kral? Oo, askeriye.
Tabii.
Beni güldürürsen 100 TL.
Benim hayatım kaymış. Gözünü seveyim, ben seni nasıl güldüreyim?
AKP.
Beni güldüren nerede? Beni güldüren yok.
Yakacağım şimdi ya.
Ya o ne lan?
Ben güldürdüm, 100 lira ver. <laughs>
Hemen dur bekle.
Yok yok adamsın kanka.
Bekle bekle ya bekle. Temassız var mı?
Şafak kaç? Çektim onu hemen. Şafak kaç?
30.
Vay maşallah güzel. O zaman görüşmek üzere kanka. Allah sağlık versin.
Sol.
Mutluluklar dilerim. Gülmeyi unutma.
Sol.
Yaşıyor mu lan sen? Oğlum niye geçiyor? Ödüm patladı, başka bir şey yok şu sandım. Selam, ne yapıyorsunuz kankalar?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
Aynı kanki.
Beni güldüren herkese 100 TL ateşliyorum cep bank direkt.
Kanki sağ olasın, paran sende kalsın ama seni güldürebilirim.
Güldür.
Bu parmağı Japonlar niye kullanamıyor kardeş? Şunu.
Niye?
Çünkü bu parmak benim <laughs> amına koyayım.
<laughs> Hadi bakayım.
Oğlum bu ne saçma bir şey ya.
Tamam dur bir dakika geçme.
Oğlum mantıklı değil mi?
Dur geçme madem güldün.
Çok basitti.
Tamam bak güldün mü güldün kardeş.
Güldüm. Ama paran sende kalsın demiştim. Neyse yollayacağım. İban yolla.
Yok kardeşim.
Tamam bekle. Yo atacağım bekle dur.
Yok lan.
Bir iki haftaya atarım.
Tamam bekle. Dur bekle. İban atacağım bekle yaz.
Ya bu sayılmaz ama ya.
Yo yo sayılır.
Bir daha tamam, son bir şans.
Yo yo. Ne o zaman da şu parmağı mı diyeyim amınım? Dur.
<laughs>
Ha gene güldün ama. <laughs> Dur bekle. Ağlam. Ağlayacaksan yollamayayım.
Lan yok oğlum, çok saçma bir şeye güldüm ben, ona şey yapıyorum.
Ağlayıp ağlayıp duruyorsun ama.
Tamam İban ver.
YouTuber olmak öyle kolay değil oğlum.
<laughs>
Hala gülüyor ama. Oğlum sen ne kadar sen var ya bugün paranı bitirirsin ama.
Oğlum yanlışlıkla 1000 yolluyormuşum ya, dur. Tamam tamam. Geldi mi?
Bakacağım şimdi. Harbi geldi lan.
Eyvallah. Görüşmek üzere. Bizde yalan olmaz aga.
Yarraniyim görüşürüz.
<laughs> Kendine iyi bak, görüşürüz.
Gene güldü.
Dur ya. 400 lira kaybettim videoda, daha açılı 10 dakika olmadı. Beni güldürürsen 100 TL ateşleyeceğim direkt.
Bir dakika dur. Tamam, güldüreceğim seni, bekle.
Güldür.
Böyle mi güldüreceğim?
Bak şimdi. C E C E.
<laughs> Devam etme artık ya. Sayılmaz oğlum, bitti.
Ne bitti ya? At şuradan 100 lirayı.
Devam et. Gülmedim ki oğlum. C yapıp duruyorsun kameraya.
Tamam bekle bekle. Bak şimdi sana bir fıkra anlatayım.
Anlat.
Fıkra. <laughs> Ya niye gülmüyorsun?
Sen bu konuda başarılı değilsin kanka.
Bir şey yapacağım sana.
C E yapma gene. Ne yaptın lan?
Oo. Neler yapmadık ki?
Garip bir arkadaşın. Neyse, YouTube ismi Eren, bakarsın kanalına sonra. <laughs> Görüşmek üzere.
Görüşürüz görüşürüz. Ama 100 lirayı gönder yani.
<laughs> Ben basmadım, 100 liraya gönder yani deyip geçti. Bir kez daha CE yapsaydı gülebilirdim. Zormuş lan bu. Keşke 50 lira koysaydım. İnternet kafede misiniz lan?
Hayır abi.
Kanka beni güldürürsen 100 TL veriyorum direkt.
Aynen.
Valla.
Abi adamın birisi atletmiş. Karısı da don.
Selam.
Beni güldürürsen 100 TL ateşliyorum direkt.
Güldüremem ki.
Belki güldürebilirsin. Konsept video nasıl?
Ama IBAN'ım yok zaten.
Para dağıtıyorum.
Hani güldürsem de gönderemez.
Paparadan bir yerden hiç mi bir yerde bir şeyin yok?
Paparam var para.
Tam paparadan yollarız, problem yok.
Taşak mı geçiyor? Senin niye kameran çok net?
Çünkü YouTuber. <laughs>
Güldün lan.
Hayır sen güldürmedin oğlum, başlamadık.
Ben güldürdüm. Ben güldürdüm.
Nereye sen güldürdün kızım? Hile yapmak yok.
Fark etmez.
Hile yapmak yok, yakalarım.
Güldüm. Hile yapmıyorum. Güldüm bu arada da neyse. Tamam. Tamam. Ama muhabbet edeceğiz. Muhabbet edeceğiz.
Hayır.
Neden?
Poker face.
Kaç yaşındasın?
22.
Kaç yaşındayım?
19.
15.
Oha, senin videoyu alamam lan.
Harbi mi lan?
Alabilir miyim lan? Bilmiyorum. 13 yaş üstünü alabiliyor muyum? 13 yaş üstünü alabiliyorum. İznin varsa alabilirim.
İznim var.
Tamam. Şimdi şovunu yap ve güldür.
Var ya adamsın lan. Bir tane YouTube videosuna çıktım ben. İzleteceğim sana. Çok gerici.
Kim? Kanal kim?
Ben iznim yoktu ama.
İznin yokken yapsa dava etsem de kazanırsın.
Para kazanır mıyım?
Ne bileyim. <laughs> Şimdi her şey
Güldün lan.
Ya sen ne kadar hilebaz bir insansın ya.
<laughs> Dedim ki bu saatten sonra gülersem direkt sayılıyor, 100 liraya atıyorum dedim.
Abi sen hacker mısın?
Güldürdüm. Atıyorum papara numaramı.
Sayılmaz.
Sayılır bu arada.
Saymıyorum. Hilebaz.
Bak.
Hayır abi, bir espri bir şey yapıp güldürmen gerekiyor, anladın mı?
Evet.
Konsept bu.
Fark etmez.
Fark eder.
Hayır etmez.
Eder.
Etmez.
Kavga mı edelim? Ya ne kadar hilebaz. Yolla paparanı ya.
Yolluyorum bir dakika.
Allah yemin ediyorum var ya. Paparamda para yoksa yükleyeceğim, dur. Bak arkada bende de var. Hangisi o?
Müslüm Gürses yeter.
Müslüm mü? Bende de şunlar var. Müzeyyen Senar, Zeki Müren. Başka kimler var?
Şeyin var mı? Plak, gramofon falan.
Tabii canım. Gramofon var da kırık ama plan var. Götüme bakma lan.
Evin çok güzel lan. Bakmıyorum. Ya boş ver.
En sevdiğimi açalım mı?
Paparaya girsen. Paparaya gir önce. Ben hala yaşarım.
Yakma lan, yakma yakma. Kötü örnek olma millete.
Ban mı yersin?
Benim bu plağa bakım yapmam lazım.
Senin şu an ne yapman lazım biliyor musun? Papara'ya girmen lazım.
Lan gireceğiz ya anakar.
Papara kartın var mı?
Hiç bilmiyorum şu an nasıl gireceğimi. Yeni hesap açacağım. Tamamdır, banka kartıyla para atabiliyorsam öyle atacağım. En rahat o sanırım şu an. Banka kartım nerede? Ne? Ne oldu lan? Niye öyle oldu? Ya oğlum ayıp oldu kıza ya. Neyse yazarsa bir yerde atacağım onu söz. Bizde yamuk olmaz. Papara hesabı açtım kız için ya burada. Neyse devam. Bu ne lan?
Beni sikerim sen ayak.
<laughs> Selam bro, ne haber?
Abi ne haber? İyiyim senden.
İyi misin?
Çok iyiyim.
Ne kadar iyisin. Beni güldür sana 100 lira veriyorum direkt YouTube videosunu.
Güldür 100 lira. Sen çok güzel birisin.
Eyvallah kardeşim, o senin güzelliğin. Ama iltifata vermiyoruz kanka maalesef.
Güldüremedim. Ya iltifata değil, ben seni severek izliyorum.
Aa, tanıyor musun lan?
Tabii ki de abi ya. Minecraft videoları falan çok güzeldi.
Adam. Kralsın sen. Ne zaman tanıyorsun?
Ne zamandır? 1,5 sene oldu herhalde.
Kralsın sen, adamsın. Öpüyorum kardeşim. Mutlu oldum.
Hadi görüşürüz.
Bir takipçimle bir tanıyan insana şey yap. Kaç yaşındasın bu arada?
18.
Buradan Eren'in tayfası tamamen velet diyenlere gelsin mi bu senin yaşın?
Gelsin.
Ya gördünüz arkadaşlar, 18 yaşındaki çıtırlar da bizi izliyor. Yakışıklı bir kardeşimiz. Kendine bak bro. Görüşmek üzere.
Eyvallah sen de.
Kim bilir kimler var.
Sevmek ne büyük suç.
Ben buna bakayım.
Çok güzel şarkı.
Öyledir.
Ne büyük suç seni sevmek.
Ne kadar kaliteli lan kamera.
Eyvallah. Kanka şu an YouTube videosu çekiyorum. Durdursam şarkıyı. Beni güldürenlere 100 lira ateşliyorum.
Ben seni güldürebileceğimi zannetmiyorum. Şu an içim kan alıyor. Seni nasıl güldüreyim ama?
Ne yakacağım? Lekola içeceğim oğlum. Çok.
Bak biz de zaten şarap içiyoruz zaten de.
Yaktın lan ciğerimi. O şarkı çok ağır bir şarkı ya. Ben de biliyorum onu. Dinliyorum. Onu dinleyen adam zaten güldüremez aga.
Vallahi bize hafif geliyor işte şu an o derece. Bak tütün içiyorum bir de yanına tütün yakacağım şimdi.
Açsana o şarkıyı, aç.
Hayat.
Aç dinleyek. Herkes depresif bu aralar. Selam. OMEGLE'deki kız oranı artmış. Bu kadar kız yoktu önce. Herkesten
Abi kameran çok iyiymiş.
Eyvallah.
Kameran çok iyi.
Sağ olasın. Beni güldürene 100 TL ateşliyorum direkt cep bank.
Recep güldür abi.
Abi gel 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 lan bu yap.
Recep güldürürsen 100 lira verecek.
Kim güldürürse 100 verecek. Şşt, yakışıklı. Yakışıklı.
Efendim yavrum.
Şşt, yavrum yavrum hayırdır? Oğlum sen ne ayaksın lan?
Oğlum yayınlanacak lan, şey yapma.
Oo. Kardeş biz şebek miyiz hayırdır?
Oğlum doğru söyle.
Kralsın lan sen.
Ben seni tanıyorum ya.
Adamsın lan.
Abi bir dakika geçme de sen. Girsene bir YouTube'da Eren kanalına. Ya senin telefonunu...
Baba reklam
Pardon Eren abi, kusura bak.
Bir dakika. Annem arıyor. Alo. Aleykümselam. Anne videodayım da sonra arayayım mı? Hadi bay bay.
Abi ben şu an şok oldum ya. Tamam abi, başarılar.
Hadi Allah'a emanet, bay bay.
Abi.
Oha, Endonezya ne alaka? Hi, what's up? What are you doing? What's up?
Just sitting. So you, what's up? How are you? Nasılsın? Nasılsın? Sen
Evet, Türkçen ne kadar biliyorsun?
Yani sen YouTuber.
Evet, ben YouTuber. Türkçe konuşmayı ne kadar iyi biliyorsun?
Orta biliyorum. Çok biliyorum değil sih. Sadece orta orta biliyorum.
Anladım. O zaman görüşürüz, kendine iyi bak. See you.
You.
Garip Universal takılı. Ne yapıyorsun lan? Niye soyundun?
Lan sıcak amına.
Niye soyundun? Neredesin sen?
Müsait bir yerdeyiz canım.
Sen jigolo musun?
Bir siktir git amına koyayım. Mal mısın oğlum?
Beni güldürenlere 100 TL veriyor.
Şimdi aklıma şaka gelmedi amına. <laughs> Ben bana aşıktı. Sen somurt bir insansın. <laughs> Gerek yok. Tamam boş ver ya, vazgeçtim anasını satayım. Zaten alamıyorum.
Oo, ortam şekil ha.
Eyvallah da ben... Oğlum sen evrim mi değiştirmişsin? Ne olmuş sana? Sen YouTuber'dın.
Evet, hala YouTuber'ım.
Hala YouTuber'sın ve evrim değiştirmişsin. Söyleyeyim bak.
Yakışıklı olmuş muyum, kötü mü olmuş, nasıl olmuş?
Yok yok güzelsin de. Eskiden beri daha değişik.
Eyvallah kanka. Kanka yaşlandık, 22 yaşına geldik. YouTube'a başladığımda 15 yaşındaydım ya.
Oha.
Şu an YouTube videosu çekiyorum. Beni güldürenlere 100 TL ateşliyorum. Hani farklı içerik, hep oyun çekiyoruz ya.
Seni kanka şu an bir güldüremem ki seni ya. Nasıl güldür?
Kanka dene şans.
Deneyeyim şansımı. Aga tarıyorum ama küçükken izliyordum seni galiba. Bilmiyorum. Vallahi billahi küçükken izliyordum.
Yaşlandık hepimiz aga, yaşlandık.
Oha 90 bin mi oldun sen? 900 bin, 90 bin diyorum.
965 bin.
900 bin pardon.
Yapıyoruz bir şeyler be.
Ben eskilerden tanıyorum.
Hey, what's up? Ne haber?
İyi.
Ay kesin bu canlı
Türksünüz.
Ne haber?
Bak kanka, şu an direkt konsepti açıklıyorum. Şu an bir yarışmadasınız, tamam mı? Beni güldüren herkese 100 TL ateşliyorum da anasını satayım size 100 TL versem ne olacak? Zaten euro ile para kazanıyorsunuz orada ya. Neyse, katılmak ister misiniz? Size para vermeyeceğim. Siz bana verin.
<laughs> 100 euro ver o zaman. İyi tamam hadi başla.
Tam başla, güldür beni.
Benim kendim gülmem lazım ki seni güldüreyim. C.
Warte mal.
Sen gülmeyeceksin. Gulu gulu gulu.
Nein, lach du mal ganz laut. Denk dran an Afro. <laughs> Komm, lach mal ganz laut.
Ya ich kann nicht.
Sen çok güzel gülüyorsun lan. Bir tane şey vardı, karakter vardı. Tweety gibi gülüyorsun. Sarı civciv. Neyse, hadi son şans.
Bekle aklıma dur ya bir şey geldi bekle.
Sakın Acun abi Big Box yapacağım deme.
Hayır. Bak sütü çilekli seni sürekli.
Hı, bu komikti. Bu komikti. <laughs> Nereye gitti?
Odanı gelip toplayayım mı? Wird er das veröffentlichen?
Ne bileyim ben. Gülmedi hiç.
Komik değil.
Belki o köşeye gidip güldün.
Evet.
Çok zekisin ha.
Bak bak.
Sherlock, Sherlock, hani Sherlock, hani Sherlock. Neyse sayılmaz.
Tamam, ben sana
Güldüremediniz, kaybettiniz challenge'ı.
TL.
Ne yapacaksın?
Sana 100 TL alacağım.
Niye 100 TL yollayacaksın? Gülmedim diye mi?
Evet.
Karlıymış. İban gönderiyorum hemen.
Gönder. Kontomda tek 20 euro var ama.
Yollayacağım mı lan cidden?
Yollayacağım.
Oha, karlıymış. İban okuyorum. Var mı Türk Bankası? Nasıl atacaksın ki?
Ay, Türk Bankası yok bende.
Nasıl atacaksın? PayPal da yok bizde, yasakladılar. Aga be.
PayPal.
PayPal. Havalısın Aş. You are so cool man. Beni güldür, sana 100 lira vereceğim anında. Serdar. Selam.
Ben bir tane kafe Paris sosu var.
Köri soslu tavuk da söyle.
Köri soslu tavuk da söyle.
Evet. Ben de bir tane.
Abi burgercıdan.
Abi burgercıdan.
Otelini al, fornu alayım. Evet. Yanında mantı olsun, sarımsaklı böyle bol.
Kafede Paris soslu tavuk varsa onu alacağım.
Sana ne oluyor? Allah Allah.
Acıktım belki.
Acıktım ki.
Zıkkım ye. Bir de İtalyan pizza olsun.
Ayıp be. Niye? Türk pizzası neyine yetmiyor?
Yumurtayla pastırmalı yumurta. Menemen olsun değil mi? Olsun menemen.
Pizza ile menemeni birlikte mi yiyeceksiniz? Oha! Kardeşim sistemi kurmuşsun.
Kanka pikleme gerek yok. Ben crossluyum. Beklesenize. Helal oğlum sana.
Valo mu oynuyorsun?
Aynen. Gelir mit gelir. AP var kanka, güvenme.
31. 31. 31. Gül lan.
Şeyde. Tünel.
Odana misafir gelmişim. Selam bile vermiyorsun be.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun kral?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun valla? Valorant oynuyoruz öyle.
Ah.
Ne yapıyorsun kanka?
Siktir.
Aa!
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 Sakin ol.
Sakin ol.
YouTube.
Eren.
Evet Eren. Aa vallahi aboneyim bak.
Adamsın, öpeceğim, gel yaklaştır yanaklarını, yaklaştır gel. Gel.
Oh ben de seni öpeyim.
Öp beni. Manyak çocuk. Kanka beni güldürenlere 100 TL ateşliyorum. Beni güldür 100 TL yollayacağım. YouTube videosunda.
Güldüremem.
Niye yüzün kapalı oğlum senin?
Çirkinim ya.
Aç bakayım.
Yok.
Aç aç.
Valla.
Kardeşim neyin çirkin senin ya?
Çirkinim abi ya.
Nur gibi suratın var oğlum.
Yok abi ya. Baksana ya.
Vallahi yakışıklı adamsın oğlum. Haksızlık etme kendine. Vallahi yakışıklısın lan.
Değilim abi ya.
La yürü git.
Bu daha güzel abi bak.
Ya yürü git oğlum. Kim seni bu psikolojiye sok lan? Hangi terbiyesiz yelloz bir psikolojiye sok seni?
Kendim abi.
Birim oğlum öyle bak fıstık gibi gamzen var. Kız olsam ilk sana verirdim kanka yani şimdi.
Harbi mi abi?
Ya o kadar da değildi.
Kız olmana gerek yok abi. Şaka şaka şaka, yok yok şaka.
<laughs> Korkuttun beni bir an. Sen tehlikeli bir çocuğa benziyorsun. Ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Gidemedim. Eskilerdensin demek ha?
Evet, bayağıdır takip ediyorum abi.
Adamsın ya. Gel buraya.
Sevindim. Seviniyorum ya böyle beni cidden tanıyan insanlarla. Sanki normal bir arkadaşımı görmüş gibi hissediyorum. Hoşuma gidiyor. Görüşmek üzere kanka, memnun oldum.
Tamam abi, hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak. Ne yapıyorsun dayı? Hey.
İyi sen?
Sen çok çılgın bir adamsın.
Ben mi? Alakası yok.
Aynen. Beni güldürürsen sana 100 TL vereceğim.
31. Ben güldüremem. Öyle bir kabiliyetim yok. Şakasına dedim.
Sen var ya çok racon bir adamsın lan. Delikanlı bir adamsın sen.
Öyle mi diyorsun?
Bursalı mısın?
Konyalıyım.
Konya'nın neresinden? Yiğidin harman olduğu yerden mi?
Oo!
Eee kanka. YouTube videosu çekiyorum şu an.
Beni atmayın. Ayıp olur.
Koymuyor musun sen? Oğlum bak yakışıklı adamsın.
Ayıp olur.
Karı kız düşür oradan. Şş.
Ciddi mi söylüyorsun?
Fena düşer kanka sen. Ortalık ne diyorsun var ya kaynıyor.
Okey kanki.
Fena düşüyor ama kızlar çıldırır.
Benim karıyla kızla işim olmaz. Ben başı bağlı bir insan.
Sen çok delikanlı bir adamsın lan. Elini getir öpeceğim.
Büyüğümsün.
Şaka yaptım zaten. Oo, şey yapma.
Yok amına koyayım değil mi?
Siktir lan. <laughs> Kendine bak kanka, görüşürüz. Çakal. Mahvetti. Aa!
Sakin ol başkan, ne oluyor ya?
Selam kral, ne yapıyorsun?
Hep aynı zam yok, aynı tarifiye devam sen.
YouTube videosundasın şu an.
Öyle mi? Ama kaliteli güzelmiş. <sighs> Seni güldürmek biraz zora benziyor ya. Direkt hemen IBAN atıyor mu?
Direkt.
Sen gülmez. Bak şimdi böyle söyleyince ben yapamıyorum, anladın mı? Bana bir şey demesen belki seni güldürecek. Ne içiyorsun?
Çikolatalı süt pipeti yok, o yüzden bardağa döktüm kürdanla yarıp. Nasıl fikir?
Çok kaliteli. Onu direkt ağzına şöyle tıksan olmuyor mu?
Mantıklı. Başaramadık be.
Nasıl?
Doğu Demirkol'la da benzettim ama değil misin? Ulan dedim ya.
Ne alaka lan Eren Eren. O zaman bize bir parça patlat be.
Benim çakıl taşlarım var, irili ufaklı. Kaybolduğumda yere yayıp yol yaptım. Çakıl taşlarım var, her yerden topladım. Boşluğa düştüğümde oyunlar yaratıp oynadım. Sen hiç yiğit oldun mu, birden duruldun mu, bulanıkmış berrakmış her suyu içtin, altında olmadan yerden yükseldin mi, tam zevkine varmışken birden yere düştün mü sen? Düştün mü sen? Düştün mü sen? Düştün mü sen? Böyle bir şey abi.
Helal olsun kanka, eline sağlık.
Bak bunu koy. Eren'e abone olun. Videolara like atın. Yorum atın. Paylaşın. Eren 1 milyon abone olacağım mı? Olacak tabii ki de olacak.
Eyvallah kanka. Adamsın, görüşmek üzere, memnun oldum.
Ben de kendine iyi bak.
Sağ kanka, ne yapıyorsun? Manyak. Afiyet olsun kral.
Eyvallah canım. Arasına koy da yiyelim.
Ne koyayım?
Ne koyacaksın?
<laughs> Selam.
Merhaba. Selam. Yayıncı mısın bey? Vallahi
ben seni bir yerden çıkartıyorum ama.
Eren.
Dayı ben seni bir yerden çıkartıyorum ama.
Direkt Eren kanka işte.
Bakayım bir dakika dur.
Bekle bir dakika.
Sektir diyen kim lan?
Benim amına koyayım.
Yaz lan YouTube'a Eren diye.
Biliyorum oğlum seni gerizekalı.
Dur bekle yazıyorum.
Niye sövüyorsun?
Lan ben senin Minecraft videolarını izliyordum gerizekalı.
Niye sövüyorsun çocuk?
Ayıp ya.
Çocuk mu?
Ayıp.
Çocuk 28 yaşında ya.
Terbiyesiz. Kaç?
28.
Helal olsun kanka.
Eren sikim Eren geldi.
Ne haber yavrum?
Seni bir yerden tanıyorum ha.
Nereden? Ben de seni bir yerden tanıyorum lan.
Ciddi mi?
Mahvettiğin şarkısını sen mi çıkarttın?
Yok, o kuzenim benim.
Şu an beni güldürenlere 100 TL ateşliyorum. Nasıl içerik?
Çok iyi bir şey. Yok teşekkürler abi. İhtiyacı olana gitsin.
Sen çok delikanlı bir çocuksun lan valla.
Merhaba. Kanka rica etsem gözünü çıkartır mısın? Ben seni tanıyorum evet.
Çalsana kanka bir şeyler.
Tamam.
Vay. Helal lan. Memnun oldum kanka, görüşürüz, kendine iyi bak.
Ben de. İyi akşamlar. Kolay gelsin.
Ya ben neredeyim? Ben neredeyim? Çevireceğim ya. Bu ne James Bond gibi.
Ben neredeyim? Hayır, hayır ben neredeyim?
Oğlum!
Kardeşim.
Eren abi.
Adamım benim, ne haber?
Abi. Dur bir dakika bir dakika. Abi.
Efendim.
Abi çok üzüldüm şu yıl başında ya.
Kanka atlattık da şimdi kanal 7 gün ban yedi biliyorsun. Diyor atamıyorum 7 gün boyunca.
Biliyorum abi.
OMEGLE'de beni güldürenlere 100 TL ateşleme videosu çekiyorum. Nasıl fikir?
Tamam güldüreyim.
YouTube'un orijinal içerik fabrikası Eren.
Kaç hakkım var mı ya da sürem? Nasrettin Hoca bir gün at yarışı yapıyormuş. O kadar atın içinde eşeğe oyunu basmış. İnsanlar da demiş ki abi o kadar atlarken neden eşeğe oyunu bastın demiş. Nasrettin Hoca da ya tutarsa demiş.
Bu fıkra böyle değildi lan.
Ben değiştirdim biraz.
Normalde gülerdim ama ucunda 100 TL olduğu için.
Abi paraya ihtiyacım var. Aklıma bir şey gelmiyor.
İhtiyacım mı var?
Çok.
Yemin et, neden?
Vallahi klavyem yok.
İban at.
Bekle. Benim IBAN'ım yok. Babama sormam lazım.
At hemen yollayacağım.
Yemin et abi.
Valla.
Bir saniye babama sormam lazım. Babam açmıyor.
Insta'dan yaz bana. Insta'dan ben sana atacağım, tamam.
Abi Instagram'a Instagram yazıyordum.
Baban yazdığı zaman at bana IBAN.
Dur bir saniye ya, babam açar şu an.
Insta'dan baban atarsa at IBAN'a atacağım, söz, tamam.
Tamam.
Hadi bay bay.
Hadi abi.
Güzel bir video oldu. Bayağı bir para harcadık. Sanırım 600-100 liraya yakın bir para dağıttık ama güzel oldu. En sonunda kardeşimiz de çok hoşuma gitti. Onun işini ben halledeceğim. Bu videoyu beğendiyseniz yorumlara yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Daha çok bu tarz video çekebilirim hoşunuza gittiyse. Ben eğlendim çekerken 2,5 saattir kayıttayım. O yüzden artık durduralım. Ben bundan bayağı bir montajlı video çıkartacağım. Hoşunuza gittiyse devamını istiyorsanız yorumlarda ve like'larla belli etmeyi unutmayın. Ben de çok eğlendim çekerken. Devam gelebilir isterseniz. Hoşçakalın, sadece kalın kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.